Bu video inanılmaz ürkütücü detaylara sahip. Ekranda gördüğünüz bu kişi alttaki kadınla bir iş görüşmesi yapıyor. Ekran kaydı kadına ait çünkü kadın her şeyin farkına hepimizden önce varmış durumda. Bir tuhaflık fark ettiniz mi? Kadının yüzündeki endişeyi ve sesindeki gerginliği piksellere rağmen fark etmemek elde değil.
And where are you based?
Yeah, I'm I'm living in Colombia right now.
Biri neden uzaktaki bir insandan bu kadar korkar ki? Üstelik işveren pozisyonunda olan kadının da kendisi. Her şey nerede yaşıyorsun sorusundan sonra daha da tuhaf bir hal almaya başlıyor.
And where are you based?
Yeah, I'm I'm living in Colombia right now.
In Colombia. Okay, uh, and you're Colombian?
Yeah.
Bu kez endişeli olan adamın kendisi çünkü sıradaki soru herhangi bir Kolombiyalı'nın konuşmayı öğrendiği yaşta bile yanıtlayabileceği kadar basit. Tabii resmi dilini biliyorsa.
Entonces, ¿crees que podamos pasar al español?
Ah, sí, me puedo hablar en español y también inglés, pero después de nacer he movido en otro país con mi padre, entonces mi nivel de español es un poco más bajo de inglés. <laughs> Entonces, si, si te parece bien, hablamos, podríamos hablar en inglés.
Creo que prefiero que hablemos en español.
Evet derken ki gerginliğini yüzündeki deepfake efekti bile engelleyemiyor. Eline yüzüne bulaştırıyor adeta. Kadının korkup aniden İspanyolca soruyla devam etmesinin nedeni de ekran kaydını açmasıyla aynı aslında. Kadının yaptığı bu basit hamle belki de kariyerini ve şirketini kurtarıyor. Hatta belki de ülkesini. Çünkü karşısındaki adam Kuzey Koreli bir hacker. Dünyanın en içe kapalı ülkesi nasıl hacker yetiştiriyor falan demeyin. Çünkü az önce gördüğünüz bu adam tahminlere göre büyük ihtimalle Lazarus adıyla bilinen iki bin on dörtte Sony'yi, iki bin on yedide fidye yazılımı WannaCry'la neredeyse tüm dünyadaki Windows cihazları hackleyen bir grubun üyesi. Bu gruptaki hackerlar çocuk yaşlarda alınıp özellikle yetiştiriliyorlar. Şu sıralarda da uzaktan çalışabilecekleri iş ilanlarına başvurup Kuzey Kore adına batılı şirketlere sızarak istihbarat ve finansal kaynak topluyorlar. İşin daha ürkütücü tarafı çoğu zaman bu örnekteki gibi fark edilemiyorlar. Kandırılmak istenenler her zaman bu kadın kadar profesyonel, hackerlar da her zaman bu adam kadar düşük sosyal zekaya sahip olmuyor çünkü. Çoğu zaman Kuzey Koreli hackerlar donanımları, manipülasyon becerileri ve tabii ki deepfake sayesinde şirketlere sızmayı başarıyor. Elde ettikleri gelirleri ülkenin savunma sanayi programını hatta nükleer teknolojilerini finanse etmek için kullanıyorlar.